Bazen Instagram'da gezerken bir videoya takılıp kalırsın. Benim de başıma aynen bu geldi.
Let me make myself glitch today. I did my research. I watched the video. Layer new solid because we're gonna do a turbine glitch.
Bir dakika. Bu benim yıllar önce izlediğim bir videodaki efekt. O da aynısını yapmış. Ama tam da aynısı değil. Hadi gelin biz de yapalım. İlk olarak After Effects uygulamasını açıyoruz. Bir adet composition oluşturuyorum ve adına glitch dedim. Bu kompozisyonda önemli 3 parçam olacak. Bir adet Black Solid, bir adet Adjustment Layer ve glitchlemek istediğiniz her neyse. Bu text veya görsel olabilir. Ben burada rotoskoplu sahnemi seçtim. Videonun sonunda bu teknik ile ilgili ufak bir detay daha vereceğim. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Black Solid'e Fractal Noise efektini uyguluyorum. Bu efekt glitchlemek istediğim nesneye dijitallik havası verecek. Fractal Noise efekti içerisinde Noise Type'ı block yaptım. Kontrast ayarını biraz arttırdım. Blokların boyut ayarlarını izlediğiniz gibi yaptım. Daha sonra Random Seed kronometresine Option veya Windows kullanıyorsanız Alt tuşuna basarak tıklıyorsunuz ve Time yıldız 20 yazarak zaman ayarını yapabilirsiniz. Fractal Noise efektinin ayarlarını yaptıktan sonra Black Solid'e sağ tıkladım ve Pre-Compose uyguladım. Adına da Map dedim. Sonra Black Solid'i gizledim. Şimdi ise Adjustment Layer'a Displacement Map efektini uyguluyorum. Bu da nesneme bozulma verecek olan efekt. Displacement Layer'ı da Map olarak seçiyorum ve efektim tamam. Eğer nesnenizin sürekli glitch olmasını isterseniz efekt ayarlarına keyframe koymanıza gerek yok. Ancak sadece belli aralıkta glitch olmasını isterseniz keyframe ayarı yapabilirsiniz. Şimdi bu glitch efektini sahnemizin üzerine yerleştirelim. Tabii ki efekti arka planda da uygulamaması için tekrar pre-compose aldım. Gelelim başta söylediğimiz ince detayımıza. Eğer rotoskoplu veya maskeli bir sahneyi glitchleyecekseniz boş bir arka planınızda olursa maskeye glitch uyguladığınızda arka plan görüneceğinden daha gerçekçi olacaktır. Burada gölgeyi düşünmediğimiz için gerçeklik hissi birazcık kayboldu. Ancak bu da düşünülürse mükemmel olacaktır. Siz glitch efekti hakkında ne düşünüyorsunuz? Modası geçti mi yoksa her zaman mutlaka kullanılacak bir yer bulabilir miyiz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.